Oh be, zenginlik böyle bir şey herhalde. Ha? Ulan tavan daha bitmedi mi amına? Ulan işçi, ulan işçi. Şimdi yandın amına koydum.
Ha, bana ekmek versene abi. Aa. Ü, ha.
Lan Recep.
Bizon Bey. Ah, pardon.
Ulan a, bana mı vuruyorsun lan?
Pardon Bizon Bey. Refleks.
İbne.
Pardon. Amına koyayım lan.
Ulan lan amına koydum adamı.
Amına.
Lan bir de bana vuruyor.
A-
Lan seni aileni de sikerim, seni de sikerim şimdi he.
Ayıp ediyorum. Bizon, Bizon Bey Türk bayrağı yaptı.
Oğlum Türk bayrağı bana tamam, bayrak bizim bay- lan bu, lan bu neresi Türk bayrağı? <laughs> Amına koydum sana.
Bizon Bey, Bizon Bey yaptık şu amına sikerim ben. Efendim Bizon Bey?
Tamam tamam. Sen niye e, çatı katımı yapmadın? O kadar parayı boşa mı verdim sana? He?
Ha.
A lan amına koy.
Ha. Ha.
<laughs> Amına koyarım, gel buraya.
Am he. Bunu bu, bu verilir mi amına koyayım adama?
Gel buraya.
Ondan sonra yaprağı gibi yemek veriyorsun bana.
Oğlum.
Amına siktim.
Oğlum onu bulamayan da lan devlete laf atma lan. Onu bulamayanlar da var.
Tamam yapacağız abi. Konuşma amına sikerim.
Tamam gel şuraya, malzemeleri veriyorum. Çabuk yap.
Tamam Bizon abi. Tamam.
Al bakayım malzemeleri.
Eyvallah. Yeğen.
Yerden al, yerden al. Elimden alma.
Tamam Bizon abi.
Tamam bak bir daha sik yaptığını falan sarı kola o yok da.
Sarı kola var mı? Sarı kola var mı?
Al bir tane, iki tane tavuk atayım. Bak tavuk pahalı.
Ha.
Bak adam akıllı yap, vururum kafana ha. Tamam mı?
Tamam lan konuşma. Ya tamam be.
Ben Jeff Bezos.
Eyvallah. Bizon Bey tamam amına. <clears throat>
Tabii biz onu demesek yani şurada bir isim markamız var amına.
Jeff Bey.
Oğlum hadi işine amına koydu.
Tamam lan amına koyayım.
Yüzüme bakıyor hele. Hatta Allah.
Sikerim.
Ah ayağım.
Ne oldu? Bizon abi ne oldu amına s- Ha buyurun.
Düştüm düş. Lan işine dönsen.
Buyurun. Tamam abi tamam.
Hı. Yap yap şurayı yap bak.
Nasıl güzel yapıyor mu?
Şura tam olmadı.
Amına sikeyim patron. Ha güzel yapıyor mu? Am kaç sene götüne.
Lan.
Tamam tamam.
Lan oğlum ne diyorsun? Lan ne diyorsun sen?
Abi, Bizon Bey yapmayın. Bizon Bey ayıp oluyor.
Lan amına koydum. Ne diyorsun lan?
Bizon Bey. Bizon Bey aa.
Lan öldürürüm seni amına koydum ha? Döver öldüm gebertirim seni.
Bizon Bey köy.
Gel buraya.
Hapse girersin ha. <laughs> Amına sikeyim Bizon'u seni.
<laughs>
Gel lan her şeyi çalıyorum amına sikerim.
Lan ne diyorsun? Gel buraya gel buraya. Gel de eliyle kırmaya çalışıyor bir de kapıyı.
Al.
Ulan yaşantın oğlum ne fakirsin amına ölmüyorsun.
Zorla. Sen de sik.
<laughs> Al. Ha?
Aa. Aa.
Ulan lan öldü lan.
O.
Siktir ha siktir.
Dur dur.
O bunu saklamam lazım.
Dur dur.
Yatağın arasına koydum mu? Allah görmezler.
Ha.
Şunları da lava atayım.
Ha.
Peki suya atsam.
Videoyu dur.
Kalan şeyleri de atmam lazım.
O bakkal Hüso. Aramışsınız. <clears throat> Ben polis.
Bu polisin sesi.
Aa.
Allah geldi.
Ben polis. Ha o. Ha bu kel mi la?
Eve, eve, eve geçeyim, eve geçeyim.
Ha bu mu la? Aha. Gel lan buraya.
Lan ne, ne oluyor?
Hop hop.
O,
Bizon, Bizon Bey kapıyı açar mısınız?
e, otomatik kapı. Girerseniz açılır zaten.
Ha. Adam öldürmüşsün, hadi seni hapse. Yürü lan düş önüme.
Ne? Ay, hayır ben öyle bir şey yapmadım polis bey.
Kamera kaydı var ama.
Kamera mı?
Ha.
Ee, o, o benim kötü...
Hadi lan.
Allah!
Yürü. Yürü lan.
Dur polis bey. Dur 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 polis bey.
Yürü.
Bakın gelin gelin. Sizinle şurada bir şey konuşacağım.
Hı. Ne var ama?
Polis bey. Ben çok zenginim.
Ha.
Bir de o kılıçla bana bir daha vurmayın, gebereceğim polis bey.
Lan yürü. Rüşvet verme. Rüşvet verme, kafana yumruğu yersin. Hadi yürü. Yürü.
Po- polis bey bakın ben çok zenginim. Allah hayır.
Lan yürü.
Gelin size biraz rüşvet verim.
Buyur.
İşi halledelim aramızda.
Aa, ne rüşvet? Amına siktim pezevenk. Yürü lan yürü.
Tamam tamam polis bey tamam tamam
Jefferson yürü. Yürü. Kafanda kırarım kılıcı.
tamam itiraf ediyorum.
Ver onu.
Ben öldürdüm.
Hadi. Tamam. Sen cezanı çekeceksin, hadi yürü.
Ben ben.
Lan hadi yürü am.
Tamam <laughs> tamam tamam dur. <laughs> Allah.
Amına koyayım. Eşek.
Tamam ya. Allah Allah bu ne, ne polisiymiş bu.
Allah. Amına sikerim amına kodum eşeği.
Ya dur dur. Ab- Bu FETÖ şey.
La ikimiz de
Eee polis bey ne oldu? <laughs> Aa!
Konuşma. Bana da mı kayacaksın? Evet ar- Evet arkadaşlar, bu videomuzda da eee, nasıl kötü insanları tutuklarız ve kötü insanlığın ne kadar kötü insanlık olduğunu tanıttık size. Beğenmeyi ve like atmayı, çubuğu abone olmayı, çanı tıngırtmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.